Gençler hoş geldiniz. Ders Zinciri kanalından hepinize merhaba diyorum. Ben Mustafa hocanız biliyorsun. Ee, ne yapmıştık? Çemberlerin giriş konusunu yapmıştık. üç başlık şeklinde öğreneceğini söylemiştim. Şimdi ilk başlığı bitirdik. İzlemediysen yukarı kartlar bölümüne bıraktım. Şuradan şuradan artık nereden bilmiyorum. Hani kartlar bölümünden o videoyu izle sonra gel. Niye? Çünkü birinci videonun devamı niteliğinde olacak. altıncı sınıfta zaten bir şeyler görmüştün. yedinci sınıfın ilk videosunu attım. Bu ikinci videosu. Arkasından da üçüncü video gelecek. Sonra birkaç tane test çözeriz zaten. Ee, ve çember konusunu, daire konusunu bitirmiş oluruz. Hemen başlayalım. Şöyle ekranımı açıyorum. Açtım. Bir iki tane bilgi vereceğim. Arkasından da geçeceğim. Yarıçapı R olan bir çemberin çevre uzunluğu iki pi R'dir. Hani bunu daha önceki geçen seneki bilgilerinden zaten biliyorsun. Ben yine söyleyeyim. Çemberin çevresi neymiş arkadaşlar? Bakın. Formül şuymuş. iki pi R. Şimdi R dediğimiz şey ne? Yarıçap. Zaten bak yazmış burada. Yarıçapı R olan. Sorularda sana bazen çapı verecek. Bununla işlem yapamazsın. Bunu önce yarıçapa çevireceksin. Sonra soruyu çözeceksin. Peki buradaki pi sayısı ne? Arkadaşlar pi sayısı her soruda değişebilir. Niye? Çünkü pi'nin sabit bir değeri yok. Pi'nin tam bir değeri yok. O yüzden bazı sorularda şöyle yazacak. Diyecek ki pi değeri eşittir üç olsun. O zaman ne yapacağım? Pi'yi üç alacağım. Bazı sorularda yazacak. Diyecek ki pi değeri üç virgül on dört olsun. O zaman üç virgül on dört alacağım. Bazen ne yazacak? Diyecek ki pi değeri yirmi iki bölü yedi olsun. O zaman da yirmi iki bölü yedi alacağım. Bana ne alacağımı soru zaten söyleyecek. Ama on tane sorunun dokuzunda ne yazacak? Pi eşittir üç olsun diyecek. Hesap yapma işlemleri kolay olsun diye. Altta ise şöyle bir bilgi var. Ne diyor? Eğer tamamını sormuyorsa, sadece mesela örnek veriyorum A ile B'nin arasını soruyorsa bu sefer diyor ne yapacaksın? Formül yine aynı. Bakın iki pi R'yi yazıyorum. Çemberin çevresi. Yalnız bu tamamının da. Ben tamamını bulmak istemiyorum ki. Neyi bulmak istiyorum? Şu kadarını. E bakın buranın açının ölçüsü x ise burası da x oluyordu. Bir önceki videodan bunu söylemiştik. Bunu konuşmuştuk zaten. Ne yapıyorsun o zaman? Tamamından x kadarını. E bunun tamamı ne? üç yüz altmış. He tamam. Demek ki bunun yanına çarpı ekliyorsun. Tamamı üç yüz altmış ama ben bu kadarını istemiyorum. üç yüz altmıştan yani tamamından sadece x kadarını istiyorum diyorsun. Yeni formülü bulmuş oluyorsun. Üstteki bu formül çemberin tamamının formülü. Alttaki bu formül çemberin belirli bir kısmının çevresinin formülü. Sorularda daha iyi anlayacaksın. Etkinlik bir. Aşağıdaki O merkezli çemberin çevre uzunluklarını bulunuz. Pi yerine üç alınız diyor. Şimdi arkadaşlar formülüm neydi benim? iki pi r. Bak iki zaten sabit yazıyorum iki. Pi yerine de üç alın yazmış. O zaman pi yerine de üç alıyorum. Yarıçap bu soru için altı. Buraya da altı yazıyorum. iki kere üç altı. altı kere altı otuz altı. Hemen geldim buna. Arkadaşlar formül hep aynı. iki pi r. O zaman ne yapıyorum? Buraya iki yazıyorum.
Yazdım. Pi yerine de üç yazıyorum. Onu da yazdım. Yarıçap bu sefer sekiz olmuş. O zaman buraya sekiz yazıyorum. iki kere üç altı. altı kere sekiz kırk sekiz. Demek ki B öncülünün çevresi de kırk sekizmiş. Şimdi formül yine aynı dedik. Neydi? iki pi r. Bak yazayım hatta. iki pi r. Hop iki yazdım. Pi'nin yerine üç yazdım. E şurası dokuz olduğu için dokuz yazdım. iki kere üç altı. altı kere dokuz elli dört. Şimdi konu çok yeni olduğu için şöyle bir şey yapabilirsin. Eline bir tane ufak kağıt al. Bu tarz bir kağıt al arkadaşım eline. Tamam, o kağıda böyle ondan sonra yaz. İşte çemberin çevre formülü iki pi r. Çemberin belirli bir kısmının formülü iki pi r çarpı x bölü üç yüz altmış. Bu kağıt yanında kalsın arkadaşım. Sen bu kağıtla bu sorularla ilgili yaparken kağıt var ya, kağıda bak yaz. Kağıda bak yaz. Böylelikle formülü bir yerden sonra ezberlemiş olacaksın. Senin için çok güzel olacak. İkinci etkinliğime geçtim. Çapının uzunluğu on sekiz santim olan. Ne dedim? Eğer çapın uzunluğunu verdiyse ben yarı çapı bulmalıyım. Yani bana diyor ki R eşittir on sekiz. Benim işime yaramaz. Ben yarı çapı bulmalıyım. ikiye böldüğümde yarıçap eşittir dokuz. Formül ne? iki pi R. E ikinin yerine iki yazıyorum. Pi'nin yerine üç yazıyorum. Bak pi yerine üç yaz demiş. Yarıçap yerine dokuz yazıyorum. iki kere üç altı. altı kere dokuz elli dört. Çevreyi sorduğu için cevabım elli dört oldu. Şimdi dört tane soru vermiş. Bakalım ne yazıyor? Diyor ki aşağıdaki yarıçap uzunluğu ve merkez açısının ölçüsü verilen çemberlerde merkez açının gördüğü kırmızı yayın uzunluğunu bulun. Hemen yukarıya ben formülü yazıyorum. Bakın iki pi r çarpı açı bölü üç yüz altmış. Şimdi arkadaşlar çok iyi dinleyin bunu. Hani yapacağız. Sadeleştirmeleri de öğreteceğim sana. Bak A'yı çözelim. iki zaten sabit yazdım. Pi'yi de üç al demiş. üç aldım. Yarıçap bu soruda kaç? dört. O zaman çarpı dört diyorum. E, açı kaç derece? otuz derece. Çarpı otuz diyorum. Altlarına da bölü üç yüz altmış yazıyorum. Ve sonra sadeleştirmeye başlıyorum. Onu da sana şöyle siyah kalemle göstereyim. Bak şimdi sıfır, sıfır gitti. üçe böldüm. üçe böldüm on iki kaldı. E dört ile üçün çarpımı da on iki yapar. Bunlar da gitti. Geriye bir tek iki kaldığı için eşittir iki diyorum. Hop, bunun cevabı neymiş? ikiymiş. Şimdi senden istediğim şey ne? Eğer bunu böyle bulursan, böyle iki ile üçü çarpayım, hı, sonra üç ile dördü çarpayım, hı, sonra bulduğum sonucu otuz ile çarpayım, ha, sonra bir de bunu üç yüz altmışa böleyim. Çok büyük sayılar çıkar. Zaman kaybedebilirsin. O yüzden böyle yapma. Dediğim gibi sadeleştirme yöntemiyle yaparsan çok daha basit olacaktır. Şimdi hemen bunu sildim. Hemen ikinci etkinliğime geçtim. İkinci etkinliğimde B olan. Ne yazıyor B'de? Bak burası üç yüz derece olarak verilmiş. Yalnız bana K L'yi sormuş. O zaman ben şurayı bulmam lazım. üç yüz altmış tamamı. üç yüzü çıkartınca geriye altmış kalır. Okey. Formül yukarıda yazıyor zaten. iki çarpı üç çarpı. Bunun yarıçapı on beşmiş arkadaşlar. on beş yazıyorum. Çarpı altmış çarpı bölü üç yüz altmış. Yine başlayalım sadeleştirmeyle. Bu sefer de maviyle sadeleştirme işlemini yapalım. Sıfırları sildim. Tamam.
Bak iki kere üç altı. altı kere altı otuz altı. E altta da otuz altı var zaten. Gitti. Geriye bir tek ne kaldı? on beş. O zaman K ile L'nin uzunluğu da on beşmiş. Şimdi hemen bunu da siliyorum. Bu sefer nereye yapıyorum? C'yi. Hemen C'ye bakalım. Formülüm zaten iki pi r. ikiyi yazdım. Pi, e, pi yazıyorum ya. üç yazacaktım. üç yazıyorum. Yarıçapı kaçmış? beşmiş. beş yazdım. E, açı kaç derece? Açı yirmi dört derece. Bölü üç yüz altmış. Hemen çözüyorum. Bak şimdi. Bu sefer sıfırları götüremiyorum. Normal sadeleştirme işlemi yapacağım. Şimdi önce şunu ikiye böleyim. Bunu da ikiye böleyim. O zaman burası yüz seksen olur. Şimdi bunu üçe böleyim. Bunu da üçe böleyim. Burası altmış olur. Bunu beşe böleyim. Bunu da beşe böleyim. Burası on iki olur. E yukarıda yirmi dört kaldı. Altta on iki kaldı. yirmi dördü on ikiye böldüğümde de iki çıkar. Demek ki arkadaşlar buranın uzunluğu da ikiymiş. O zaman buraya da iki yazıyorum. Bunu da çözmüş oldum. Şimdi hemen bunu da sildim. Son artık bu, bu sayfadaki son soru. Formül zaten belli. iki pi r. ikiyi yazdım. Pi yerine üç yazdım. Yarıçap bu sefer yirmi dörtmüş. yirmi dört yazdım. Çarpı yüz yirmi yazıyor. O zaman yüz yirmi bölü üç yüz altmış diyorum. Başladım sadeleştirmede. yüz yirmiyi yüz yirmiye böldüm. Gitti. üç yüz altmışı yüz yirmiye böldüm. üç. E, üstteki üç ile alttaki üç birbirini götürdü. iki ile yirmi dördün çarpımı da kırk sekiz olur. O zaman buranın uzunluğu kırk sekizmiş. Buraya da kırk sekiz yazıyorum. Şimdi bu bulduğumuz kırk sekizler, on beşler, ikiler ne diye soruyorsan burada ne yazıyor? Santim. O zaman bu da santim olur. Bak burada santimmiş. O zaman bu da santim. Burada da santim yazıyor. O zaman bu da santim. Bu santimse bu da santim. Hani yarıçap hangi birimse bulduğun çevrede o birimdir. Bunu unutma. Yukarıdaki sayı doğrusunda ardışık iki çizgi arası uzaklık iki santimdir. Bak eksi iki sıfır, iki, dört, altı, ikişerli ikişerli gidiyor. Yarıçapının uzunluğu bir santim olan çember üç tam tur attıktan sonra O noktası sayı doğrusunun hangi sayısına gelir diye soruyor. Yani bunu üç kere döndüreceğiz. Şimdi arkadaşlar bir kere döndüğünde ne kadar yol alır? Bir tam tur dönmek demek bak. Biraz kötü oldu ama olsun. Hop başladığı noktaya geri gelmek yani çemberin çevre formülüdür. O zaman iki pi r yazıyorum. iki zaten iki, sıkıntı yok. Pi yerine üç yazdım. Tamam, yarıçapı neymiş? Yarıçap uzunluğu birmiş. Yazdım buraya bir. iki kere üç altı, altı kere bir altı. Değişen bir şey yok. Bir tam tur döndüğünde, bak şuraya parantez içinde yazayım. Bir tam tur döndüğünde altı yol gidecekmiş. Bana diyor ki üç kere dönsün. altı ile de üçü çarptığımda on sekiz yapar. Demek ki arkadaşlar bu on sekizlik mesafe gidecek. Gidelim beraber. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. Demek ki on altının üzerine gelecekmiş. Hangi tam sayının hizasında durur? on altı olacak cevap. Etkinlik beşe geldim. Yandaki şekilde verilen yarım dairenin çapının uzunluğu on iki. O zaman arkadaşlar tam şurası orta nokta olduğunu varsayalım. O zaman bunun yarıçapı eşittir altı, yarıçapı eşittir altı. Tam ortadan ikiye bölüyor yani. Çevre uzunluğu nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Şöyle bir daire çizdiğinizi düşünün. Böyle düşünmeyin tabii, bu kadar kötü daire olmaz. Şöyle bir daire çizdiğinizi düşünün. Bunun formülünü hesaplayalım. Ne o zaman? iki pi r. iki zaten sabit. Pi yerine de üç yazıyorum. Yarıçapım da neymiş? Bak altıymış. iki kere üç altı. altı kere altı otuz altı. Bunun tamamı o zaman otuz altı. Ben bunu tam böyle ortadan ikiye bölersem bak. Şöyle ortadan ikiye böldüm, attım. O zaman bu kalan kısım tam yarısı olacağı için on sekiz olmayacak mı? Evet. O zaman hemen bak şöyle farklı kalemle gösteriyorum. Demek ki bak şu mouse takip et. Demek ki şuranın şöyle uzunluğu neymiş? on sekizmiş. E arkadaşım şurası altı. Çevre soruyor bana. E burası da altı. He, o zaman on sekiz ile altıyı altıyı toplayacağım. otuzu bulacağım. Buna dikkat et. Birçok öğrenci şöyle yapıyor. Hesaplıyor otuz altı. ikiye bölelim diyor on sekiz. Ama sana sadece burayı sormuyor ki. Alt kısımları da ekleyeceksin. O zaman cevabım altı alt da oradan gelecek. otuz olacak. Etkinlik altı. Bir tekerleğinin yarıçap uzunluğu on beş santim olan bisiklette tekerlek altı tam tur döndüğünde bisiklet ne kadar yol alır diye soruyor. Arkadaşlar bir kere döndüğünde ne kadar yol alacak? iki pi r kadar. Yani çevre formülü. iki, pi'yi üç yazdım. Neymiş yarıçapı da on beşmiş. on beş yazdım. iki kere üç altı, altı kere on beş doksan. Bu bir tur döndüğünde. E, altı tam tur diyor. E, çarp altı ile altı kere dokuz elli dört. Sonunda da sıfır yaz. beş yüz kırk santim yol almış olacak. Güzel soru. İyi dinlemelisin. O merkezli yarım daire içerisinde çaplarının uzunluğu onar santimlik iki eş yarım daire çiziliyor. Şimdi arkadaşlar şurası beş ise bakın burada bir tane daha daire var, çember var. Burada bir tane daha çember var. O zaman bunların tam orta noktaları da bura olsun. O zaman buraları beş, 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 bu da burası olsun. beş diye ayrılır. Sıkıntı yok. Şimdi çevre sorduğuna göre şurayı bulmam lazım. Bak siyahla çizeyim. Takip et. Şurası çevre diyor ya, boyalı yer. Şurası ve şurası. Bunları bulup topladığımda çevreyi bulmuş olacağım. Bir kere kocaman bir çember, çember var orada. Onun çevresini bulayım. Bak orta noktası burası olursa yarıçapı neresi oluyor? on. Formül ne? iki pi r. iki zaten sabit. Pi'yi de üç alıyorum. Yarıçapta on alıyorum. on diye vermiş bak burayı. iki kere üç altı. altı kere on ne yapar? altmış. Ama bu böyle tamamının, bak mouse'la şöyle çizeyim sana. Hatta şöyle çizeyim. Şöyle olsaydı bu altmıştı. Ama bu yok. Yarısı var. O zaman ne diyorum? altmışı da ikiye bölüyorum. Kalemi değiştirmemişiz.
altmışı da ikiye bölüyorum. otuzu elde ediyorum. Demek ki arkadaşlar yukarısı otuzmuş. Şimdi bu yaptıklarımı aşağıya da yapacağım. Onların da çevrelerini bulup ikiye böldüğümde onları da bulmuş olacağım. Yapalım hemen. iki pi r zaten formül. iki çarpı pi üç. Bu sefer yarıçap beş, bak şunu hesaplıyorum. beş iki kere üç. altı. Çarpamadım bir anda. <laughs> iki kere üç altı. altı kere beş otuz. E böl ikiye on beş. Demek ki burası on beş. Yan taraftakini ayrı hesaplamama gerek yok. Bunun da yarıçapı beş. O zaman buraya da on beş yazıyorum. Şimdi bunları toplarsam ne olur? on beş. Bir daha on beş topla. kırk beş altmış. Demek ki cevabım altmış santimmiş. Bu çok güzel bir soru. Hani böyle kendin de denemek istiyorsan böyle bir kağıt kalem al. Ben anlattıktan sonra videoyu bu mesela burada durdur veya bir sonraki soruya geç durdur. Tekrar çözmeye çalış. Veya başa al, sadece soru kısmını gör, kendin çözmeye çalış. Çünkü yedinci sınıf için çevre formülü olarak en zor sorulardan, soru tiplerinden bir tanesi bu. Geldim etkinlik sekize. Yandaki sarkaç şekil birdeki konumdan şekil ikideki konuma gelirken ip tarafından daire diliminin merkez açısı yetmiş iki derecedir. A B yayını soruyor. Şimdi arkadaşlar ne kadarmış bunun uzunluğu? on. Demek ki bak yarıçap demek ki on. Formül ne? iki pi r x bölü üç yüz altmış. iki zaten sabit. E, pi'yi de üç al demiş. üç. E, yarıçapta on. Bak yazıyor burada on. E, açıda yetmiş iki. Onu da yazdım yetmiş iki. Alt tarafa da yazıyorum üç yüz altmış. İşlemlere başlayalım. Bir sıfır sildim. Bir sıfır sildim. iki kere üç altı gitti. Bunu da altıya böldüm altı. yetmiş ikiyi altıya böldüğümde de on iki çıkar. Demek ki A ile B'nin arasındaki uzunluk on iki santimmiş. Basit bir soruydu bak. Formülü yerine koydum, çözdüm. Başka hiçbir şey yapmadım. Aşağıdaki görselde birbirine eş tekerlekleri olan ve demir kızak üzerinde sağa ve sola doğru hareket ettirilerek açılıp kapanabilen sürgülü bir demir kapının açık hali gösterilmiştir. Kapı buradaymış arkadaşlar. Kayıp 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 buraya doğru geliyormuş. Bu demir kapının tekerleklerinin çaplarının uzunlukları on iki santim. Şimdi çapları on iki santim ise yarı çapı altı santimdir. Ben yarı çapı bulmalıyım çünkü bütün işlemi buna göre yapacağım. Buna göre bu demir kapının demir kızak üzerinden sola doğru dört yüz otuz iki santimetre hareket ettirildiğinde tekerlekler kaç tam tur döner diye soruyor. Şimdi arkadaşlar almam gereken yol ne kadar? dört yüz otuz iki. Ben şöyle yapayım. Bir kere dönse ne kadar olur bak. Formül neydi? iki pi r. Hemen hesapladım. iki çarpı pi'yi üç al demiş. Yarı çapta neymiş bak altı. iki kere üç altı. altı kere altı otuz altı. Şimdi otuz altı şu demek bak. Bir tur döndüğünde otuz altı yol gidiyor. Ama bana bu diyor ki dört yüz otuz iki gitsin. E ne yapacağım? Çok basit. dört yüz otuz ikiyi otuz altıya böleceğim. kırk üç otuz altı bir kere var. bir kere otuz altı otuz altı çıkartıyorum. E, yedi kaldı. sıfır kaldı. ikiyi aşağı indirdim. yetmiş ikide otuz altı kaç kere var? iki kere var. iki kere otuz altı yetmiş iki yapar. sıfır sıfır. Demek ki arkadaşlar neymiş? on iki tam tur döndüğünde bu kapı sola sağa kayacak şekilde ayarlanıyormuş. Etkinlik on arkadaşlar. Bir lunaparkta yer alan gondol dairesel bir yörünge üzerinde hareket etmektedir. Tamam şöyle bak.
Gidiyor geliyor, gidiyor geliyor. En köşeye oturduysan çok tehlikeli. Ben sana söyleyeyim. Gondola bineceksen bir gün nereye oturuyorsun? En sona ve en başa oturuyorsun. Ortalara oturursan çok heyecanlı olmaz. Paran boşa gider. Baştan söyleyeyim. Soru bana soruyor. A B yayının ölçüsü nedir? Tamam, çok basit. A B yayı dediği bak A burası. Şurası şöyle. Burası da B. Tamamı bunun kaç derece? yüz seksen derece. E burası otuz, burası otuz. yüz seksenden iki tane otuz yani altmışı çıkardığında geriye ne kalır? yüz yirmi kalır. Demek ki şuranın açısı yüz yirmi derece. E, bir önceki videoda ne söyledim ben sana? Burası yüz yirmi derece ise burası da yüz yirmi derecedir. O zaman birinci sorunun cevabını bulduk. yüz yirmi derece. Şimdi hepsini sildim. Diyor ki C D on beş metre olduğuna göre C D neresi? Hmm, C burası. C D, he, yani yarıçap on beş metre ise diyor arkadaşlar. Neyi soruyor? A B'yi. Çözeriz. Formül ne? iki pi r x bölü üç yüz altmış. ikiyi yazdım. Pi yerine üç yazdım. Yarıçap on beş olacak diyor. Açıyı zaten demin bulmuştuk. yüz yirmi dereceydi. Böyle aşağıya da yazdım. üç yüz altmış. İkisini de yüz yirmiye böldüm. üç. Üçler birbirini götürdü. Alt tarafta bir şey kalmadı. iki kere on beş otuz olduğu için cevabım bunun cevabı da arkadaşlar otuz olacak. Bunu da yüz yirmi buldum. Son etkinliğime geçtim diye biliyorum. Büyük ihtimal bundan sonra bir etkinlik daha yok. Olmaması lazım. Bakalım. Yanda verilen antika bisikletin ön tekerleklerinin yarıçap uzunluğu altmış santim. Bak ön tekerleklerin yarıçapı. Hemen yapalım. Şuranın yarıçapı altmışmış. Arka tekerleklerin yarıçapı on sekiz. Bunu ok çıkartıp yazayım çünkü oraya sığmaz ya da kafamız karışır. Antika bisikletin arka tekerleği doksan tam tur döndüğünde ön tekerleği kaç tam tur döner? Şimdi arkadaşlar bakın. Bu kaç tam tur dönerse bu daha farklı dönecek. Daha az dönecek çünkü büyük bir tekerlek. Yalnız şöyle bir şey var. İkisinin de aldıkları yol aynı olacak. Değişmez. Hemen şöyle yapıyorum bak. Bunun formülü ne? Bir tam turu iki pi r. E bununki de iki pi r. Sadece farklı olan nerede? Bunun yarıçapı farklı. Bununki farklı. Soru bana ne soruyor? iki. Şu büyük tekerleği buluyorum. Sonra küçük tekerleği buluyorum. Eşleştireceğim. Şimdi iki. Pi ne? üç. Hemen öyle yazıyorum. üç. Yarıçapı ne? altmış. Kaç tam tur dönüyor bilmiyorum. X olsun. Bu tamam. Bunun cevabı bir şey çıkacakmış. X'i bilmediğim için sonucu bulamıyorum. Küçük tekerleğe bakalım. Yarıçap yine aynı iki. Yarıçap diyorum. iki zaten aynı. Pi de üç. Yarıçapı da on sekiz. doksan tur tam dönüyormuş. O zaman doksanla çarparsam aldığı yolu bulurum. Buradaki bütün sayıları bildiğim için bunu hesaplayabilirim. Yapalım beraber. iki kere üç altı. on sekizde altıyı çarpmamı istiyor. Çarpayım. altı kere sekiz kırk sekiz. Elde var dört. altı kere bir altı. dört daha yüz sekiz. Bu tamam. Şimdi bir de bunu doksanla çarp diyor. Olur. Bir de bunu doksanla çarpayım. Hatta şöyle çarpayım. sıfırla çarpmayayım. sıfırı sonra ekleriz. sıfırı direkt yazıyorum hatta. dokuz kere sekiz yetmiş iki. Elde var yedi. dokuz kere sıfır sıfır. Buraya yediyi yazdım. dokuz kere bir dokuz. Demek ki neymiş? dokuz bin yedi yüz yirmiymiş. Demek ki arkadaşlar bu bisiklet dokuz bin yedi yüz yirmi metre mi? Ne bu?
Santim. dokuz bin yedi yüz yirmi santim yol gidecekmiş. Şimdi arka tekerlek bu kadar gidiyorsa ön tekerlek de bu kadar gitmeli. O zaman buradaki tiki siliyorum. Buraya dokuz bin yedi yüz yirmi yazıyorum. Şimdi sadeleştirmeleri yapacağız. Hani ikiye böleceğim, bunu ikiye böleceğim. üçe böleceğim, bunu üçe böleceğim. altmışa böleceğim, bunu altmışa böleceğim. Yapalım. Hemen şuraya yapayım, onda çok yer kalmadı ya. dokuz bin yedi yüz yirmiyi ikiye bölüyorum öncelikle. dokuzda iki dört kere var. dört kere iki sekiz. bir kaldı. on yedide iki sekiz kere var. sekiz kere iki on altı. bir kaldı. on ikide iki altı kere var. sıfırda sonuna yazdım dört bin sekiz yüz altmış. Yani ikisini de ikiye böldüğümde dört bin sekiz yüz altmış çıkıyor. E şimdi bir de üçe böleyim. Bak buradan devam ediyorum. üçe böldüm. Yani ikisini de şu an üçe bölüyorum. dörtte üç bir kere var. bir kere üç üç. on sekizde üç altı kere var. altı kere üç on sekiz. altıyı aşağı indirdim. altıda üç iki kere var. sıfırda buraya yazdım. bin altı yüz yirmi. Tamam. Şu an bin altı yüz yirmi çıktı. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi bir de ikisini de altmışa böleceğim. Böleyim. Burada devam ediyorum. bin altı yüz yirmiyi altmışa bölüyorum. on altıda altmış yok. yüz altmış ikide iki kere var. iki kere altmış, yüz yirmi, kırk iki kalır. sıfır yazdım. dört yüz yirmide altmış yedi kere var. yedi kere altmış, dört yüz yirmi tam çıktı. yirmi yedi. Demek ki arkadaşlar bu da yirmi yedi tam tur atıyormuş. Dedim ama bitirmiyorum. Çok uzadı soru farkındaysan. Şimdi sana bir de bunun kısa yolunu anlatacağım. Ben hani bunu görmeni istedim. Nasıl çözülür uzun uzun detaylı bir şekilde anlattım. Şimdi gelelim kısa yola. Bak hepsini siliyorum. Şimdi arkadaşım bunun formülü neydi? Bak iki pi r. Ya bunda da iki pi r var. O zaman bundaki iki ile bundaki iki aynı. E bundaki pi ile bundaki pi de aynı. O zaman bunları hesaplamaya ihtiyacım yok. O zaman sanki bunlar yokmuş gibi bu tarz sorularda bunlar yokmuş gibi düşünebilirim. Peki bunun yarıçapı ne? Kaçtı? altmış. Bunun yarıçapı ne? on sekiz. Tamam. Bak şimdi buradan R'leri de sildim. E diyor ki bu doksan tam tur dönerse bu ne kadar döner? Ya ikisi de aynı yolu alacağı için bunlar birbirine eşittir. Şöyle yani altmış çarpı x eşittir on sekiz çarpı doksan. Bak şimdi sıfırı sildim, sıfırı sildim. ikiye böldüm üç, ikiye böldüm dokuz. üçe böldüm bir, üçe böldüm üç. bir ile x'in çarpımı x'tir. üç ile dokuzun çarpımı yirmi yedidir. Bak yine aynı cevabı bulduk. Çok daha kısa şekilde bulduk. Çemberlerin çevresiyle ilgili olan konu anlatımını bitirdik. on bir tane de etkinlik çözdük. Bazı etkinliklerde birer ikişer soru vardı. Yani on bir, on iki, on üç, on dört tane soru çözmüş olduk. Farklı soru tiplerini, farklı soru tiplerinin nasıl çözüldüğünü sana detaylı bir şekilde anlatmış oldum. Gerçekten uzun bir video oldu. Ee, umarım beğenmişsindir, işine yaramıştır. Hani beğenirsin işine yaradıysa yorumlarda belirtebilirsin. Güzel olmuş, kötü olmuş, e, ya da eksik bir şey varsa, anlamadığın bir şey varsa bunları belirtirsin. Bunun üzerine çalışmalar yaparız.
Son olarak da ne? En önemlisi benim için. Hani izleyip gitme. Abone değilsen abone ol. Hani abone sayımız artsın. Biz gaza gelelim. Daha çok video çekelim. Kanal böyle büyüsün. Bir yerlere gelelim istiyorum. Emeklerimize değsin. Kendine çok iyi bak. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir sonraki videonun da yakın zamanda geleceğini, dairede alan bulma olduğunu, onun çok daha uzun olacağını baştan söyleyebilirim. Kendine çok iyi bak. Bay bay, görüşürüz.